Arkadaşlar abi, bugün size Scary iki oynayacağız. Hadi e, e, oynamaya geçelim. E, yanımda kuzenim var. Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz.
Evet. Önce dokuz tane olsun. Hayalet.
Evet. Hop. Hop.
Ama bekle, şu olmasın.
Bana gidin, hepsi bu.
Balık balık balık. Balık balık. Üf, çok kötüsün. Ben niye maviyim ya? Yuh. Seni de yediler, ben kazanırım tabii arkadaşlar. Tabii ki de her zaman ben kazanıyorum.
Evet, bakalım kazandım.
O ya.
Sırtı geldim önce arkadaşlar.
Patates kafalı. <laughs> Bu patates kafalı. <laughs> E ben nasıl bunu geçeceğim ama?
Geçemezsin ki.
Geçemem mi ki ben bunu? E, ama ben seçecektim o tur. Diğer tur.
Bu oyunda her şey ben.
E ben nasıl bunu geçeceğim?
Ters gidersen geçersin. Bak herkes de senin peşinden geliyor. <laughs>
Ama ben daha ilk turdayım Kerem.
Ee, ben de ilk turdayım.
Ne?
Önüne geçtim. Sonuncuya.
Sen daha ilk turu mu bitirdin?
Hı?
Yalan söyleme lan. Aa,
Allah. Hala yüzüm ola.
nasıl yaptık acaba? Bunlar bitirecek patates kafalılar.
Patates kafası bitirdi. Ben senin yerine oynayayım mı?
Hani bitirmedin? Hani bitir ikinci tur, birinci turdaydın. İkinci turdaydın.
İşte üçüncü turda bitiyor.
Sen üçüncü turda mısın?
Bitti benimki. Şimdi sen de bitiyor.
Kırmızı. Üçüncüymüş. Lan salak mısın? Patates kafalı. <laughs>
Patates.
Arkadaşlar video burada mı kessek?
Patates.
<laughs> Patates. Kerem.
Hı.
Orada bir aralık bir şey yoktu.
Patates kafa devam ediyoruz.
Patates kafa. Patates kafa. Patates kafalısın.
Senin yerine oynayayım mı?
Patates.
Çok iyi oynarım ben.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Oynayayım mı?
Hayır istemiyorum.
Ama çok iyi oynarım.
Aldım la.
Çok iyi oynarım ha.
Sade la.
Şimdi öleceğim. Şimdi öleceğim. Bana ver. Ölmedi.
Çıkıra.
Öldün ki.
Hayır, o öldü.
Öldün.
Sarıyım değilim ben, maviyim, mavi.
İşte sarısın sarı.
Mavi.
Sarı.
Gör bak. Gör. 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 Bak maviyim. Ne haber patates kafa?
Patates kafalı.
Ve kim mi ezip duruyor? Yuh. Aferin lan.
Ben.
Arkadaşlar patates kafa şu anda ezilecek. Sarı patates kafa. Oyna oyna. Çıkıra çıkıra. Şerem kazansın.
Hadi oyna.
Yapayım oğlum. Abi ne yapıyorsun? Arkadaşlar burada videoya geçiyoruz. Hadi bay bay.
Yok. Geçmiyoruz lan.
Yuh.
Lan yeter.
Yuh.
Öl.
Ben kazandım bu sefer. Sen kazandın.
Evet.
Sen sarı. Ben yeşilim.
Aa!
Sen sarısın. Bu iki
Zırt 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 zırt.
poposundan ses geldi. Abi! Abi! Ne oluyor lan? Patates kafa. Ben ezilecek miyim acaba? Sonucumuz kaldık.
Seni gönderecektim. Benim kuzenimi nasıl gönderirsin?
Teşekkürler kazanıcım. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Onum ya. Onum. Proyum. Sen de prosun. Arkadaşlar sanki video. Ya ne yapıyorsunuz Allah için ya?
Öldüm.
İlkten öldürüyorsun sen de.
Bu beni öldürdü.
Patates kafalılar.
Bu patates kafalı beni öldürdü. Patates kafa. Aa!
Patates kafalı.
Aa!
Ay. Oh, ezildim.
Bu oyunu ben çok iyi oynarım.
Patates. Ah ne oluyor lan?
Aa! Hop!
Ayrılmam. Ne yapıyorsun oğlum?
Adamı kurtardım.
Nasıl kurtarayım oğlum? Hadi. Kerem ne yapıyorsun?
Ya düş artık bitsin. Video bitecek.
Arkadaşlar bu arada bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar biterse bay bay. Biterse yani bay bay. Yani bay bay biterse.
Bay bay biterse.
Biterse görüşürüz.
Abi! Şuraya bak.
Ben Esra'nın abisiyim de. Onun için bana abi diyor.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Aynı yaşındayız.
Yo, sekiz yaşındayım ben.
Yalan söyleme ya.
Annem gibi bana şaka yapıyormuş.
Ne şakası? Eşek şakası mı? Ne yapıyorsun?
Ben gönderdim.
İnşallah ezilirsin. Çocuk kıçını kaldıramıyor lan. <laughs> Çocuk kıçını kaldıramıyor.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.